KADES uygulaması yüz on iki acil çağrı merkezine ulaşıyor bu yaptığımız ihbarlar. Butona bastığınız yuvarlak butona yüz on ikiye düşer.
Butona basıyor, basıldıktan sonra bir uyarı gelir. Uyarı geldikten sonra eğer ki evet kısmını, yani yanlışlıkla mı bastınız yoksa gerçekten bir yardıma ihtiyacınız var. Aslında ben senin bu kıyafetini beğenmedim. Bunu yazıyor. Yani söylediği şeyle, ağzından çıkan şeyle e, ima ettiği şey birbirinden farklı hale gelmeye başlıyor. İşte biz burada ima dediğimiz şey ortaya çıkıyor. Jest ve mimikleri kullanarak kişiye işte ne hissettiğini, ne düşündüğünü aktarma çalışması. Bu, bu ikinci iletişim türü olarak gizli.
Mehmetçik peygamber ocağında kalır. Şu anda peygamber ocağındasınız. Şu anda siz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin arkadaşları gibi birbirinizle kardeşsiniz. Birbirinizle arkadaşsınız. Altı aylık süre içerisinde Rabbim sağ salim sizleri sevdiklerine kavuştursun.